Sen indirene kadar bu videoyu izliyorum, ondan sonra da e, oyunumuza tamam. geçiyoruz. Okey toz? Benim kameram tamam. var o zaman. Okay, tamam. e, <laughs> eğer özel bir şey konuşulacaksa beni aşağıya odaya gönderebilirsiniz. Okey toz? Sen hadi bir gitsene ya. Yavaş gitsene ne zaman ya. Zaman? Özge'm. Merhaba. Ne yaptın kız? İyiyim, ne zaman dondurma yiyeceksin? Valla birazdan onu bir alette deneyeceğiz bakalım. Bir. Tamam ben onu çok merak ediyorum. Niye ya? ne güzel teknolojik bir olay ee, mühendislerle birlikte bu arada orayı yapım aşamasını yayınlamadık daha yayınlanacak. Beni biliyorsun ses mühendisliği falan da okuduğum için bu ses olayını da ben yaptım. Ee, ses e, iletişimiyle <laughs> alıyor ya. Şey, He. Bir kızı etkileyeceğim de bir çaktırmayın. Bu Mustafa ses... deyince mi oluyor? Yok yok Mustafa deyince değil. Bu iletişim... Hayır, ya... böyle. hayır hayır o örnek verdi. Örneğin bunu da yapabilirdi anlamında söyledi. Ee, mühendislerle birlikte ben de mühendis olduğum için geçmişimde okuduk ettik falan. Sağolsun. Ee, birlikte bir... E yeni gamerlar için bir ürün yaptık. Bakalım bugün de deneyeceğiz inşallah. <laughs> Sağlıklı bir şekilde çalışır. Ağırlık, mağırlık, güç dengesi, o bebek Her şeye uygun yaptık bunu. Ebo be, kok, hepsi var tabi tabi her şeye uygun yaptık arkadaşlar. Bir tane ee, bana da göndersene ya o makineden. Göndereyim gönderirim bunu şey yapayım. Bir tane yeni mi göndereyim <laughs> bunu mu göndereyim? Yeni gönder. Ha, yeni yaparım canım onu yapmakta ne var bunu? bir tane mi yaptın? Şimdilik bir tane yaptık gibi deneyelim diye bunu bir ge <laughs> tamam. yapar mı ama hemen yaparım ben kendim yaptım çünkü <laughs> üretimimiz yani kendimizin mühendislerle birlikte Algida gözünü seveyim e, bir tamam, tane ben de göze. oyun oynarken kıza vallahi, kıza şey olmayayım rezil olmayayım gözünü seveyim Algida. gide ama tamam, benimkinin tamam, sesi kimal olsun tamam mı kimal kimal deyin deyin deyince mi olsun kimal <laughs> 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 kimal tamam ki. facecam'ler geldi facecam'leri <laughs> ya oğlum bunu <laughs> Üstüne de bir de Bu gayet Güzel değil mi böyle güzel Oo, değil mi bro. Eyvallah bro eyvallah hadi görüşürüz Beni ben niye koydun beni Enes ya şunun fake olu beni niye koydun Anladın mı ya buradayım zaten ya yani. Öncelikle bana, bana böyle abi. dedi Bu ne Ya oğlum Yapma yapma Allah Allah şu videoyu izleyelim, Görüşmeler. oyunumuza geçelim arkadaşlar. Devam. Biz sor. göremedik ne olduğunu. Küfür zaten. yazmış zaten iyi olmuş iyi. <laughs> İnternette izlenme rekorları kırıyor. Röportaj adam olarak tanınan Mahsul Karaca bu kez gerçekten Mahsul. Biz Yeşil'i seviyoruz, Doğa'yı seviyoruz. <laughs> Mahsul Karaca'yı biliyorsunuz. El Patron reklamımız olur dedim. İnsanla uğraşmak çok zor ya. Oğlum şunu kapat. Biz ne sadece, ne solcuyuz. Enes kapatsana şu üstteki lan. <laughs> Allah Allah. Millet göremiyor. Kapat videoyu göremiyorlar. Abi oğlum çağrı ne alaka? Enes. Allah Allah. Ya bunu kim açtı hacı? Heh tamam. Allah. Aslında <laughs> bizim de bak olduğumuz da belli. <laughs> Biziz biz. Lan sen neyse Twitter'a tereli. Gel abi gel. Gel hazır hadi. Atatın. Videodaki tüm karakterler ve olayların gerçek kişi ve kurumlarla ilgisi yoktur. Tamamen hayalindir ama gerçekte olabilir. 2050 Biz 2020'li yıllarda. Ya oğlum kaldır kaldır. Şimdi bir şey çıkacak koyacak oraya. Cem bu hareket nedir? Bu adam da 30 yaşında bak. O 50'sini Ama kaç yaşındasın ya? Bu hareket. Oğlum mesela Cem'in yaş... 50'sini 20 yıl var lan sadece. Düşünsene. Adam 30'una gelmiş zaten. Burada mesela 50'li yaşlardan ölmüş bahsediyorsun oğlum, olan. Ölmüş. Vallahi adam 30 yaşında. yaman sen varlar. çocukla daha iyi, adamla daha geçiyorsun da senin de 22 23 yılın kaldı oğlum mi <laughs> kaldırdın? Zaten o kadar yaşadım, bir o kadar daha yaşayacağım oğlum. Bu yılıma kadar neler yaşadım hayatımda. Allah bilir. Şel az önce ne yaşayın? ses verdim, bir görsen, bir görsen Kemal. Ne ses verdim ya? Hayır o ya. O dişlerini böyle dik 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 yaptı ya. Hayır ya. Ah be abi. Ah be abi. <laughs> Devam. Fırtına ah abi. Fırtına gibi estik her attığımız trendti. Ama şimdi yıl olmuş 2050. Saç baş beyazlamış. Kişimizi bile tutamıyoruz. O dönemler çok eskide kaldı. Valla işte tüm gün böyle güvercinlerle uğraşıyorum. Damda takılıyorum. Dünya boştur boş. Valla boş. He? Şimdi tek yaşıyorum. Bir tane pastanede çalışıyorum, böyle geçinip gidiyorum kendime. Biz mahallede ev yapımı içki yapıp satıyoruz. <laughs> Yaşlanınca niye öyle muhabbet yükleniyor lan otomatikmen? Dünya boş boş. Vallahi böyle bir... Bu otomatik yükleniyor bence 50 dört. İzlesene bura hadi. Ya. Durduk <laughs> oradan yolumuzu buluyorduk. Yok ya, ya ne ev yapımı içkisi öyle bir şey olur mu öyle saçma sapan. Şahin adını söyledim. Mahsun dedi ki polis basarsa YouTube videosu çekiyoruz deriz. <laughs> oradan yırtarız dedi. Baktık milyon milyon izlendi. iş <laughs> Burak komedyen olduk. Kanala sattığımızı Şahin abiye söylemedik. İzlemeler düşüyordu zaten psikolojisi bozulmuştu. Öyle denetleden izlenmeyi bir miktar arttırıyorum. Sayfayı yenileyince de bilgi iç yaptı diyorum mecburen. Ne yapayım? Abi izleme fena değil 3 milyar. Ne o biraz fazla değil mi? Trende girdi ya o yüzden evde. Rah bırak izlesinler izlesinler. İyi iyi. Dur bir yeniliğe kele. Belki 4 milyar olur. 10 bine düştü gene. Ya ben düzeltiyorum bilgi iç bozuyor ne yapayım? 3-2-1 de Memo. 3-2-1 de. 3-2-1. Oğlum. Elon Musk. Bill Gates. Oğlum bak ikiniz bir oldunuz. Düşün lan yakamızdan. Oğlum hayırdır lan. Bize koplo mu kuruyorsunuz? Sizi biz adam ettik lan. Memo bana anlattı. O kadar çok izlenip para kazanıyormuşuz ki. Youtube bize para... Oğlum parayı... kafada bir düşünsenize lan şu an. Kafada bir şeyi düşündüm anlık. Böyle düşünsene. Reynmen'i, Berkcan'ı, efendime söyleyeyim. Ben o bu Feri 50 yaşında 60 yaşında acaba nasıl bir ortam olacak lan? Makaramız ne olacak yani anladın mı? Hani şu dönemin böyle influencerlarını falan düşün. Farkındaysanız Türkiye'deki top tier'ları saydım. <laughs> yetiştiremiyormuş. Bir dönem izlenmelerimiz bayağı düşmüştü. Abi, abi. O yüzden reklam da alamıyorduk, para da kazanamıyorduk. Bir gün Memo yanıma geldi dedi ki, abi ben kanalı bir miktar paraya sattım. Dedim bir miktar mesela ne kadar bir miktar? O öyle bir milyon ama ben 100 bine sattım. Dedim senin de emeğin var, al bu 10 bin lira da senin. Ben de kendinin üstüne koydum 10 bini, 60 bin liraya cebe attım. Linç mi? Yok ya yani, linç bir şeymedik. Bir ara böyle ufak bir şey oldu da herkes unutmuştu ya. Öyle hatırlatmaya da gerek yok. Linç yedik tabi ya yemez olur muyuz? Hatta yeni nesil bilmez. Anlatayım. Ben bir akşam Şahin abi çok içmiş. Bir yaptık. Story'de yani. şeyini sallıyor. O hareketten sonra izlemeler yarıya düştü. Abonelerin yarısı gitti. dislike yağmuruna tutuldu. Reklam verenler de gitti. Bir de basın açıklamasında Masun abi Şahin abiyi destek amaçlı çıkardı da salladı. Neymiş durumunu araştıracakmış. Takipçiler her gün Masun abi evine malafat kutuyla atıyordu. Yeni nesil bilmez. O dönem Instagram diye bir tane uygulama vardı. Reklam atıp 500 dolar para alıyorduk. Ne kadar şimdi dolar? 250 dolar. Düşüm lan o kadar. Yani şu anın 150-200 bin lirası yapıyor. Ama çok reklam atmadık. 39 story hastaydık var ya ne paralar kazanmıştık. Allah'tan Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Aydın'ın başlattığı bireysel emeklilik sistemine girdim de iki yıl sonra güzel bir miktar para alacağım. Bir de her ay maaş gibi bir şey alacakmışız. Bekliyoruz. Biz bunca sene yine iyi dayandık. Bak Berkcan Güven'e kağıt topluyor sokaklarda. Şahin abi bizi halen ünlü sanıyor. Her hafta toplanıp video çekmeye gidiyoruz. Biz zaten ülke olarak dünden hazırız. Hatta bununla ilgili fıkra var. Temele demişler ki şu maymun ellere siker misin? 40 liram var olur mu demiş. Hepinizden de alacağım. <laughs> tamam seninki bitti. Koş abi. 60 yaşına geldik. Reziriz, folyuruz artık. Söylesek mi kanalın kapandığını? Ne? Günüm şöyle geçiyor. Hafta içi torunları parka götürüyorum. Hafta sonunda sokağa çıkma yasağı sebebiyle evde oturup gündemi takip ediyorum televizyonda. Suriye Yükseliş Partisi %9.1 oy alarak barajı geçemedi. Meclise giremeyen parti yetkilileri, oyların tekrar sayılması için Yüksek Seçim Kurulu'na başvuracak. Bu yılın zam şampiyonu kuru fasulye kapsülleri oldu. Pazarda halkın nabzını sizler için tuttuk. İşte halkın tepkisi. Ya bize fasulye yerine bu kapsüllerden ne yedirdiler? Bu insanlar nasıl isyan etti? sen ya çıkar mi? telefonu göster telefonlar. Lan bunu telefonla alakası var ya. Bir dediniz ya. Bu sektörde birçok fenomen bizimle aynı kaderi paylaştı. Birçoğu da aramızdan ayrıldı. Rahmetli kendine Hüseyin çok severdin. Haluk Tatar abi var. Hala görüşürüz kendisi ya. uzun yol şoförü. Ama yine ah de be bu sektör kahpe. Yediğini işi. oğlum ne yaptınız? Ah be abi be. Ah be. Ah oğlum, be. Kemal Can yokur. Parlak öldü mü lan? 2050'de beyler, öldü. Kemal de deştıran, beyler Kemal de gitti Oo, lan. Oo beyler lan. Kemal de gitti lan beyler. Çok ah lan. Kanka. abi be. 2050'de... Oğlum demeyin öyle lan. Oğlum çok erken bıraktın bizi be oğlum, Kemal. Oğlum çok bıraktın. erken gitti. Yok lan. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Başımız sağ olsun. Ne güzel. Oğlum yapmayın lan be. Ne güzel. Yok Bugün baba öyle bir şey yok ya. Bum bum yerde. Hayır hayır Mersin'de, devam. Mersin'de, Mersin'de kafe açacağım diyordu. Arkadaşlar sitliklere devam. Aman diyeyim aboneliğe bırakmayın. 50-60 yıl. 70. yılımızı kutlayacağız ya inşallah. Allah izin versin. Ya neyi neyi düşündün 2 saniyede neyi düşündün ya? Arkadaş şimdi aboneler falan gelmedi. Yar gözüne baş vurulup düşenler oldu. Buradayız, buradayız. Vallahi Allah izin verirse hani buradayız ya. Vallahi diyorum. Hala gözü parada. Yok yok onunla değil ya. Oğlum demesinler bak bilgisayar başında geçti hayatı demesinler sonra durun lan dünyayı gezeceğim. <laughs> Yapmayın dünyayı gezerken yayınlar açmak istiyorum falan. Masum Allah aşkına tövbe de kanka ya. Sabı adam şimdi bir de. Kınarı gitmeyen insanlar aradığında telefonunu Kim, açmayabiliyor. Masum Mesela bak arayalım. el sen sen Allah Hadi. Allah. Bir Kim daha arayayım açma. Yine açmadı. Sen kimsin oğlum benim telefonlarımı açmayan? Enes mi? Oğlum Barış, Özcan gelin lan. <laughs> Gel, Gel. Gir şu Whatsapp'tan Enes Batur'u seç. Video yollayacağız. 3-2-1 de. 3 <laughs> 1 Lan Enes. Video çekeceğiz dedin. Geldim. Abi film yapacağız oynar mısın dedim. Oynadım. 100 milyon plaketi aldınız. Götünüz mü kalktı lan? Göndereceğin 200 lira oğlum. Gönder. Orkun'u arayalım, Orkun'u. <laughs> Alo, Orkun nasılsın? İyi, sen ne yapıyorsun? İyi, 200 lira göndersene. Sigara alacağım da 200 lira eksik. <laughs> Mahsuncuğum, çekimdeyim ben. Sonra sana bir miktar yollarım. Orkun, bitmemiş sandım. Bir miktar mesela, bitmemiş. ne kadar bir miktar? Oldu, hadi bay. Aramızda en vizyonlusu Caren çıktı. Adam bak milletvekili oldu. <laughs> bir dönem milletvekilliği yaptı. Bak kaç yıldır emekli maaşını yiyor, biz de buradayız. <laughs> Günden dışında futbolu takip etmeye çalışıyorum ama <laughs> futbolun eski tadı yok ya saçma sapan kuralları gelmiş. Ya yok Orkun devam ediyor, Enes telefonlara çıkmıyor, Jare millet olmuş. Beni niye öldürttünüz ya? Ah be abi be. Ah be abi. Ah Genç be. Gitti ah Genç be. gitti lan. Genç gitti lan. Hayali vardı lan hayali vardı. Ya. Seviyordu lan çok seviyordu lan bizi. Seviyordu, seviyordu lan. lan. Seviyordu lan, lan. çok değer verdi lan çok değer verdi. Verdi, verdi verdi, lan. verdi, verdi, verdi. Allah Allah. Lan mı? Oğlum bir şey diyeceğim. Kemal. Ne oldu lan? Şimdi bir de. Kınarı gitmeyen insanlar ya, bay, aradığında lan. telefonunu ayy. açmayabiliyor. Mesela bak oğlum bilinç altına ne işiyoruz oğlum insanlar ne oluyor Ama bu yayda benim yayında? beynimde şu an şey bum bum Kemal rahat ol <laughs> Enes işlemeye başladı <laughs> Bir şey diyeceğim. bu robot bize esir almasın Cirox bak korkmaya başladım ben ha Vallahi diyorum bak Kemal iyi insandın lan Bum bum <laughs> Abi bum bum ya Ya Çamal arada bums niye bums gidiyor argide bum bum kanka Ya bu nasıl bir <laughs> ürün bir yerleştirme var mı Sa ya? Sen Cyber'ın kamerayı gördün mü Kemal? <laughs> Hayır bakayım. Bak bak. Ne var ya? Güzel kamera, güzel kamera ama tam bu. Tam bu. Komutan. Komutanım. <gülüyor> <gülüyor> Komutanım. <gülüyor> Devam. Hadi hadi hadi. Hadi. 20 yıl şampiyon olamayanın bir, bir tane yıldızı var. Tamam. Biz dördüncü yıldızı bekliyorduk, iki yıldıza düştük. Olan yıldızza gitti. Tadı yok ya. Yani. Gençlere buradan tavsiyem... Okuyun oğlum, memur olun. Sırtınızı devlete yaslayın, emekli maaşınız olsun. YouTube, ha, notu he. bu, boş işler. Buna olan 200 lira mı? Abi Bilgeyiz izlemeleri söylüyor, ne yapayım? Aç lan telefonu, şunlara bir video çeke, kaç. <laughs> 3-2-1 demem o. 3-2-1. Oğlum, Bilgeyiz. Hayırdır oğlum? Çocuğa sadaka mı veriyorsunuz? Buna olan 200 lira? Ha? Hayırdır oğlum, biz kimseye bir şey mi yanmışız? Oğlum bizim sayemizde adam oldunuz lan. O kadar parayı bizim sayemizde kazandınız lan. Oğlum sizi YouTube yapan biziz lan. Al paranı. Bir gün hiç unutmam barajın evet. orada çekim yapıyoruz. Bu plaketi satalım mı? Oğlum satılır mı? Bunun hatırası var. Satan dede bir miktar para kazanır Bir miktar mesela ne kadar bir miktar? Bilmem. Ya oğlum götür götür. Al soruya. Çocuk işte. Öyle evet. bir şey yok arkadaşlar. Abonelikleri Tam gaz Bakın bir rahatsızlandım. Geldim aşım oldum. ilaçlarımı içiyorum. Bak enerjiye bak. bayılıyormuşum 2060'da <laughs> <laughs> hala saklambaç mı çekiyorum acaba ben? Almim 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 almim